Yahu kadına baktım, saçları çıt çıtlı, tırnakları takma, burun yapma, karnının kalçalarını gerdirmiş, eh dudakları, göğüsleri silikonlu. Şekerim dedim, senin bir tek bacakların orijinal, o da çarpık. Ben senin neyine aşık olacağım?
Ayol, estetik cerrahın telefonunu alsaydınız.
Niye hayatım?
Eseri beğendiyseniz belki ressamın daha doğal çalışmalarını görmek istersiniz.
Ay.
<clears throat> Ee, kahve bittiyse... Hayır bizim de yoğun bir günümüz de o açıdan.
Bayıldım buradaki muhabbete. Cem bu kadar yıl burada çalışıp da nasıl bu kadar sıkıcı olabiliyorsun ha evladım?
Baba, ya yarın gidip şu Rüzgarlı Vadi konaklarına bir bakalım mı seninle? Bak harika görünüyorlar ya. Yüzme havuzu var, spor salonu var, golf sahası var.
Güzel kadınlar da var mı peki? Ha? Broşürde yazıyor mu?
Baba, bak buradan iki tane havuzlu villa alırız. Bir sana bir bana. Yeşillikler içinde, sessiz, sakin. Ha?
Sen bebekken de böyle emekli ruhluydun. Ha, içimi sıkıyorsun. Tamam. Bir ara gider bakarız.
Ya oralar çok uzak ya.
Ne münasebet uzak. Kardeşim burada yazıyor bak ne diyor? Etiler'e yarım saat uzaklıkta. Haritası da var.
Harita varsa korkacaksın şekerim. İstanbul değil demektir.
Aa, bugün gelemem. Yaprakçığım falıma bakacak.
Ay verin bakayım.
Yaprak çok iyi fal bakar. Burada her gün kahve falı seansımız var.
Hmm. Çok uzun bir yolunuz var.
<laughs> Rüzgarlı Vadi konakları. <laughs>
Vay üstadım hoş geldiniz.
Nasılsın Saadettin'ciğim, dostum? Yahu ne güzel bir çalışma ortamın var. İnsan burada yaşlanmaz yahu.
Çalışmayınca yaşlanmaz tabii.
Aa, ay, ne demek istediniz Saadettin Bey?
Fatoş Hanım, kahve falı alışkanlığınız günlük mesainizin yarısını alıyor, farkında mısınız?
Yok canım, en fazla üçte birini.
Bir iki haftadır hep aklımda. Ama kusura bakmayın artık uygulayacağım. Bugünden itibaren bu iş yerinde Türk kahvesi içmeyi yasaklıyorum.
Ya ne demek Türk kahvesi yasak? Yıkarım burayı.
Bayağı yasak şekerim. Patron resmen yasakladı.
Patron benim be! Kubilay'ın hissesini geçici olarak geri aldı ya, onun cakasını mı atıyor bana bu keltoş?
Ya zaten para durumları zor, iş kaybı oluyor dedi. Ya ben pek içmiyorum ama tuhaf tabii.
Vallahi yasak bize sökmez bacım. Şurada çaktırmadan kıyın kıyın yapıyoruz kahvemizi. Ne var yani? Senin şekerli değil mi bacım?
Şekerli. Yaprak fal bakar mısın?
Tahmin etmiştim.
Yasağı sertleştirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ofisi arayın. Ne kadar piknik tüp, cezve, ham kahve varsa hepsine el koyun.
Ham kahve mi?
Ya Saadettin Bey biraz abartmıyor musunuz?
Beni mecbur ettiniz.
Bu kişisel haklarımıza saldırıdır Saadettin.
Şahika, Kubilay'ın hissesiyle birlikte şu anda derginin en büyük patronu benim. Müdahale etme.
Ki ben Türk kahvesi içmem. Ama arkadaşlarımın içme hakkını sonuna kadar savunurum.
Savun, savun da ben yasak ettim canım.
Dokunma çekmeceme be! Ya dokunmasana patçoz! Aa!
Burası kesinlikle güvenli değil mi?
Olabildiğince.
Güvenlik umurumda değil. Çok ihtiyacım var. Kafam çalışmıyor, hiçbir şeye konsantre olamıyorum.
Ay, ya ben de çok fenayım. Eğer yarım saat içinde bir tane içmezsem olay çıkartabilirim.
Ben de.
Ay ben normalde hiç içmiyordum. Yasaklandığından beri ay burnumda tütüyor.
Of, nelerim var şekerim.
Bu bildiğiniz piyasa malı. İçtikten on dakika sonra kana karışır. İçimi kolaydır. İnsanı yükseltir, mutlu eder. Bunun fincanı üç papel.
İyi mal.
Ay alalım.
Şş, çek ön ayaklarını malımdan ya. Çek ya.
Efendim?
Bir çeşidim daha var. Bak burada bir kız var. Bu var ya bu. Bomba bu bomba. Kuru kahveci Süleyman Efendi ve mahdumları. Bu beş papel.
Biz sadece mahtumlarını alsak abi.
He?
Çok pahalı da.
Acele karar verme, bir de ne istiyorsan. Kafası çok yüksektir. Anında uçurur. Bu bebekten bir tane çaktın mı dünyayı yerinden oynatacakmış gibi hissedersin kendini. Üç dört saatte de yeryüzüne inemezsin. Öyle bir güzellik bu.
Ay alalım.
Çok pahalı aşkım.
Ya bir de benim aldığım riski düşünsene kardeşim. Benim açımdan baksana mevzuya. Ana kapıyı geçiyorum. Güvenlik var, muhasebe var. Cepte kahveler, alacak biri kokuyor, ondan sonra kodese.
Kodes mi?
Neyse ya, tamam ben ısmarlıyorum. Ver yeni maldan.
Ay sağ ol Cem.
Nasıl içiyoruz?
Efendim babacığım? Buyurun babacığım. Halamın elini mi öpeceğim? Aa, niye acaba babacığım? Hayır ben de kendisinin hasretinden öldüm ama yani yarın ziyaret etmem şart mı babacığım?
Ya nerede kaldı bu ya? A- acaba güvenliğe falan mı yakalandı? Ay çok fenayım.
Dayan aşkım dayan, yoldadır.
Geldi. Geldi.
Para hazır mı? Dur dur. Yalnız arkadaşlar, fiyatlar değişti. Fincanı yedi lira.
Ne? Fırsatçı.
Yok ya. Tanrı versin. Al sen bu parayı. Ben ne kadar riske giriyorum biliyor musun buraya gelirken? Daha demincek kapıda yakalanıyordum ya. Saadettin Bey'le yüz yüze geldik. İnşallah pizzacı numarasını yemiştir.
Ama bir fincan için çok pahalı.
Vallahi siz bilirsiniz. Bağımlı olan ben değilim anam.
Tamam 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 tamam.
Ay tamam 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 al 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 al.
Eyvallah. Bana bak. Akşamüstü tekrar canınız isterse arayın ha. Gelirim. Boşları da alırım, yenilerini getiririm size. Unutmayın, kodumuz belli. Bize dört tane zenci diyeceksiniz, tamam mı? Hadi eyvallah.
Oh. Kodumuzmuş. Ya kodumu oturtacağım şimdi ha.
Fiyata gittikçe daha da yükseltecek. Biliyorum.
E, avucunun içindeyiz. Ne yapabiliriz ki?
Bizim tarafımızdaymış gibi görünüyor ama dün akşam Saadettin Bey'e ofiste Türk kahvesini yasaklamanın ne kadar doğru olduğunu, muhallebicide de aynı uygulamayı yapmayı düşündüklerini söyleyerek yasağa destek vermiş.
İşine geliyor çünkü.
Arkadaşlar yasağa karşı tepkimizi gösterelim. Yoksa kazanan bu istismarcı Volkan ve benzerleri olacak.
E ne yapabiliriz ki?
Oturma eylemi.
Ay, zaten bütün gün oturuyoruz ayol.
Ya öyle değil, pankartlı filan. Geliyor.
Kahve hakkımız söke söke alırız. Kahve hakkımız söke söke alırız.
Bu ne ya?
Kahve.
Bu ne ya? Ha? Bunun için mi çağırdınız beni?
Daha ne olsun patron? Ofis ayakta.
Ayakta mı?
Yani oturuyoruz da protesto için. Türk kahvesi
Kahvesiz hareket engellenemez.
Onu, onu her Allah'ın günü kahve falı baktırırken düşünecektiniz. He? Kesinlikle kararımdan dönmem bilesiniz. Ayrıca böyle oturma eylemine devam edip çalışmayan arkadaşları da kriz bahanesiyle işten çıkartacağım. Haberiniz olsun.
Yaprak! Satıcı!
Benim paraya ihtiyacım var. Ayrıca Türk kahvesi içmeden de yapabilirim.
Yani aslında ben de yapabilirim ya. Ya bu arada patron... Ee, ben e, akşamüstü izin isteyebilir miyim? Bir ev bakacağım da.
Tabii. Eylemini bitir, işlerini tamamla, erken çıkabilirsin hayatım.
<laughs> Vay be! Böl ve yönet ha.
Sence işe yarayacak mı Fatoş?
Radikal bir eylem ama bakalım.
Ne var yine çocuklar? He? O ne ya? Türk kahvesi mi onlar?
Biz de bilmiyoruz Saadettin Bey, görünmüyor ki. Espresso da olabilir, filtre kahvede, Türk kahvesi de.
E niye bulanık onlar öyle?
Hmm. Yasak olduğu için rejide buzlattırdık.
Ne diyorsunuz siz ya?
Çok şık bir protesto değil mi?
Yani şimdi işi gücü bıraktınız, bunlarla mı uğraşıyorsunuz ha?
E, yasaksa görünmüyor işte. Ay niye şikayet ediyorsunuz Saadettin Bey? Göz görmeyince gönül katlanır.
Öyle mi? Şu andan itibaren hazır kahve, filtre kahve, espresso, her türlü kahve yasak arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Ya inanmıyorum ya, beğendiniz mi yaptığınızı?
Ay böyle de bir zevki yok ya. Karaktersizler! Otoriteyle işbirliği yaptınız.
Ay bana ne be yavrum? Aa! Yakında sizin inadınız yüzünden çay da yasaklanacak. Sizle mi uğraşacağız be?
İçmeyi verin, içerseniz de ihbar ederiz ha.
Ne? Alçaklar!
Sizsiniz alçaklar! Olayı büyütüp bir de bizi de yaktınız.
Konuşma be! Patron yalakası!
Ne? Kim? Ben mi?
Sensin tabii yalaka, senden ala yalakam var. Ahlaksız karaktersiz seni be!
Konuşma lan. Bak konuşma.
Ya ne olur konuşsam ne olur ya?
Düzgün. Sen düzgün konuş benim. Bana bak sen düzgün konuş benim.
Ya konuşsam... Ya sen ne?
Bana bak. Düzgün konuş. Ulan vallahi billahi. Kafana. Vururum. Bana bak. Kendine gel. Kendine gel. Bir dakika. Bir dakika. Bırak ulan.
Ne oluyor burada?
Çatışma çıktı Saadettin Bey. İki gruba ayrıldık. Siz de safınızı seçin.
Bırak lan beni be! Ya kardeşim manyak mısınız siz ya? Birbirinizi mi öldüreceksiniz ya? Tamam için, zıkkım için. Yasağı kaldırdım. Ne istiyorsunuz onun için? Kaldırdım yasağı.
Sağ ol. Oh. Bayağı bir deşarj olduk değil mi kız?
Tabii canım. Olur arada bir böyle.
Evet, o zaman şimdi her tür kahve serbest, değil mi?
Serbest.
Ee, Türk kahvesi isteyen?
Ne bileyim ya, düşündüm de benim canım istemiyor.
Aslı?
Ya bilmem, belki sonra.
Hallettik Saadettinciğim. Artık yarın imzalarız.
Hayrola baba?
Cem evladım, Rüzgarlı Vadi skandalından sonra artık ev mev sahibi olmak istemediğimi anladım. Nişantaşı'nda güzel bir yerde oturuyorum. Ev sahibi arkadaşım. Daha ne olsun yani. Ha.
Nasıl yani?
Benim eve ihtiyacım yok evladım. Eşe, dosta, muhabbete, gündüz saatlerimi zevkle geçireceğim bir meşgaleye ihtiyacım var.
Ee?
İki milyon dolarımızla Kubilay'ın hissesini aldım ve dergiye yüzde on ortak oldum. Ya, hayırlı olsun.
Ne?
Baba, bu şaka mı ya?
Ay <laughs> Bülent Bey, ne hoş. Aramıza hoş geldin kız.
Neyse, <laughs> bundan sonra sık sık görüşeceğiz.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.